Merhaba, Ece Doğan ben. Mars Atletik'te İnsan ve Kültür Departmanı'nı yönetiyorum. iki bin on dokuz senesinden beri Mars Atletik ailesindeyim. Çok keyifli ve güzel bir şekilde çalışıyoruz burada. Sektörümüz gereği de çok güzel, keyifli bir sektörümüz var. Biz P D R'le nasıl tanıştık ve nasıl projeler yaptık? Biraz ondan bahsetmek istiyorum hızlıca. Aslına bakarsanız ben çok uzun yıllardır insan kaynakları alanında çalıştığım için P D R'ın sektördeki önemli eğitim firmalarından bir tanesi olduğunu halihazırda biliyordum. Fakat M A C'e geldikten sonra burada özellikle eğitim tarafında bir sistem kurmak, bir structure oluşturmak ve belli projelerle eğitimleri yönetmek istedik. Ve bu noktada bir takım şeyler tasarladık, eğitimler tasarladık. İşte geçen sene bir yetenek yönetimi programı yaptık. E, Bu sene orta kademe yöneticilerimize bir liderlik eğitimi e, yapıyoruz. İşte bu projelerde e, biz P D R'la çalışıyoruz. E, Bu projelerin dışında da tabii ki farklı eğitimler aldık. İşte mentörlük eğitimi gibi, eğitimcinin eğitimi gibi. Ama özellikle bu iki proje kapsamında çok başarılı, güzel işler yaptığımızı söyleyebilirim. Tabii burada birçok faktör var bu projeleri başarıya götüren. Öncelikle P D R'ın bakış açısının gerçekten bir üçüncü parti firmadan ziyade sizin bir iş ortağınız gibi davranması, içerideki eğitmenlerin, herkesin bu bakış açısıyla size destek olması, sizi anlamaya çalışması, bunlar çok değerliydi bizim için. Ve burada da Funda Hoca, kendisine çok teşekkür ediyorum tekrar. Bizimle hem bir önceki projede hem de şu an mevcut devam eden projemizde dirsek dirseğe sanki bizim eğitim departmanımızın bir parçasıymış gibi o bakış açısıyla çalışıyor ve bize inanılmaz katkılar sağlıyor. Geçtiğimiz seneki yaptığımız programdan sonra dört arkadaşımız terfi aldı ki bu hani projenin nasıl başarılı olduğunu gösteren bir çıktı bence. Bu seneki program da çok keyifli gidiyor. Şimdi bir de önümüzde yeni bir proje var. Bir çatı akademi kurma projesi ve tüm eğitimleri o akademi altında birleştirme projesi. İnşallah bunu da hep beraber yapıyor olacağız. Ben çok teşekkür ediyorum bu zamana kadarki vermiş olduğu katkılar ve yarattığı değerler için P D R ekibine. İnşallah bundan sonra da keyifle yine benzer projeler yapıyor olacağız. Çok teşekkür ederim.
Evet, ne güzel söylemiş. <laughs>
Biz de teşekkür ederiz Ece Hanım'a.
Ece Hanım'a biz de teşekkür ediyoruz. Ee, bugün
Evet, bugün
Evet,
canlı.
aramızda olamadı ama video ile bize katıldı.
katılamadım. Evet.